Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Galatasaray Hatayspor maçı tepkilerimizi gösteriyoruz.
Ligin ilk maçını şampiyon takım oynuyor.
Aynen öyle.
Ya.
Ligin ilk maçı arkadaşlar. Umarım galibiyetle çıkacağız burada.
İnşallah, inşallah.
Umarım güzel bir maç olacak.
İnşallah.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere bir bildirimimiz var. Bizlere abone olmayı unutmayın ve bizlerden forma almak isterseniz link açıklamada ve yorumlarda var. Haberiniz olsun.
He.
Güzel ürünlerimiz get- var, getirdik. E, linkten alabilirsiniz. Skor tahmini.
Ben diyorum ki maç üç sıfır bizim.
Ben de diyorum ki Galatasaray üç bir kazanır diyorum.
otuz bir seviyor yani.
Evet.
otuz bir istiyor.
Bakacağız artık neler olacak.
<laughs>
Umarım güzel bir maç olur. Hakem hatasız güzel bir lig izleriz.
İnşallah hakem hatası olmasın, ne oluyorsa olsun kardeşim.
Aynen öyle. Maça geçelim.
Haydi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Lig başlıyor. Haydi devam.
Korner kullanıyor Galatasaray. Vallahi geliyoruz geliyoruz ama gol lazım.
Vallahi kardeşim şu erken dakikalarda bir gol bulsak o atmosfer on numara beş yıldız.
O gol buraya gelecek.
Yani bir gol gelsin yani, değil mi yani?
Atacağız, atacağız, atacağız.
Erkenden bir gol gelsin bak.
Hadi aç bir orta.
Orta geldi. Sekti.
Apo!
Bas!
Allah Allah!
Allah be, el yok mu lan orada?
Ulan birisi vurabileydi çok güzel.
Ulan küçük bir karambole gittik ama gol gelmedi lan. Arkadaş ya. Aha.
Allah!
Lan!
Ligin ilk golü mü?
Bas!
Allah be! Ulan ligin ilk golü geldi sandım vallahi.
Gene adam götüne çarptı, kornere çıktı ha. Sokacağım böyle iş ha.
Barış ayağını tutuyor. İnşallah penaltı vardır.
Kaptırır o. Bas!
Allah!
Bas! Vallahi kaptırdı.
Allah! Allah!
Gol de gelsin.
Su! Su su su!
Allah!
Lan şutu unuttun lan. Şut şut şut. Vur vur.
Icardi! Allahu Ekber.
Oğlum takım şutu unuttu ya.
Ziyech. Kaleye vurdu. Allah kaleci kurtardı ya.
Ortayla karışık kale yaptı ama birisi dokunamadı.
Var.
Lan!
Ananı satayım, burada iki kilo sırttım.
Elimiz götümüze kaçtı. Duba! Lan!
Vallahi burada bıraktım ha.
Lan!
Yemin ediyorum.
Burası Başakşehir değil oğlum. Torreira!
Al onu. Gol.
Torreira!
Yürü, çalma çalma gol. Gol geldi. Kalk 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 kalk. Kalk. Sezonun ilk golü. Ya.
Barış! O ne oğlum? Bu ne lan? Böyle klas bir ayaktan böyle kalas bir şey. <laughs> Kendinize gelin ya. Hadi bak hadi. Hadi lan.
Aha.
Üf. Allah Allah. Ya Rabbi ya sabır ya. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. sıfır sıfır. Yani ne yalan söyleyeyim.
Allah böyle ortada topun çoğunluğu bizde ama gene de bir tırtın olmadı bir maç ilk yarı.
Sevmedim ya oyunu. Yani ne yalan söyleyeyim pek zevk almadım.
İnşallah ikinci yarı böyle olmaz.
Pek zevk almadım. İnşallah ikinci yarı o zevki alacağız hayırlısıyla.
Vallahi ligin ilk maçı böyle olmamalıydı bence. Yani en azından bir sıfır sıfır yerine bir bir biteydi ama.
Yani.
Değil mi?
Ya dur lan, daha kazanacağız biz.
Yok yani ilk yarıdan bahsediyorum.
İkinci yarısı var. İkinci yarısı var. Bakacağız artık neler olacak. İkinci yarıda görüşmek üzere. Vallahi bir korner kullanıyoruz. Dakika kırk yedi. Ulan ikinci yarı başlangıcı.
Ya golle bir başlasak.
Atak be. Vallahi çok güzel olur ha.
Orta. Gol! Gol! Allah belanı vermiyor, nasıl girmedi o?
Ha siktir.
Bu gol, gol, bu gol. Allah!
Oğlum ne oluyor ya? Allah Allah!
Allah Allah! Allah Allah! Ben ne günah işledim ya? Adam düz vurdu girmedi, amuda kalktı vurdu girmedi, takla attı gene girmedi ya lan.
Şaka mısınız oğlum?
Hay o direğine sokayım direkt.
Ya kardeş.
Oğlum Davinson o direk sana gireydi de gol olaydı lan.
Şöyle bir vuruş yaptı. Onun yerine, la onun yerine kafayla vuracağım, bomboştum be.
Adam havada asılı kalmış lan. Üçüncü bacağı kirpi olarak kullanıp havada asılı kaldı adam ya. Sen ne diyorsun ya?
Bomboştu ya. Yüzde yüzü kaçırdık ya.
Vallahi kaçırdık. Vallahi bak sağ boş sol boş. No!
Lan lan defans!
Lan! Lan! Alo!
Muslera bir sektirse gol ha.
Böyle kalırdık vallahi.
Vallahi sektirse gol.
Yemin ediyorum sana.
Icardi müthiş pas.
Gol!
At at.
Gol geliyor! Gol geliyor! Gol! Gol değil mi lan o?
<laughs> Allah belanızı versin.
Ana! O gol... Top dışarıdan mı geldi?
Ben sana <laughs> ama yani çok feci kaçırdı.
E daha müsait pozisyon yok ki.
Görmedin mi? Bir şey mi? Görmedin mi sen out'a çıktığını?
Ama lan! Yo!
Eyvah, penaltı.
Alo! Penaltını sikeyim. Ananı pena gol yedik ya.
Allah'ım!
on beş saniye önce ben gol diye burada bağırıyorum. Üstüne geliyor, gol yiyor. Bir bok yedik. Ha.
Of!
Ligin ilk maçı, son şampiyon.
Yok kardeş yok.
Gol yedi.
Bizimkilerde bizimkilerde bir salaklık var ya.
O kadar pozisyon gel atamazsın. Ha böyle bir kontra yer. Mal gibi de kalırsın. Ha.
Ya gol olmasa kırmızı kart penaltı bir de ya. Öyle bir pozisyon ya.
Vallahi penaltı yüzde yüzmüş anasını satayım herhalde.
Allah'ım sen sabır ver kurban olayım.
Daha golü yedik, daha penaltısına sokayım arkadaş ya.
Lan gene gol yedik, hala gol atamıyoruz ya.
Allah'ım ya Resulallah.
Allah'ım ya Rabbi, üç Ağustos'tan beri gol yiyoruz ya.
Şimdi beraberliği düşüneceğiz abi ya. Vallahi şu an beş orada yedin, bizi gömdün.
Ya az önce
Geldin ligin ilk maçı gene gömüyor.
çok kaçırıyoruz bir de ya.
Sokarım böyle işe ya.
Yok kardeş yok. Bizim takımda
Beşiktaş maçında da Icardi diyorlar ya, altı tane pas yapmış, beşi santra anası. Burada da öyle. Vallahi. Bir kontra. Sarı ya.
faul faul faul.
Of, devam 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 devam. Şey şey avantaj hakem avantaj, yürü yürü yürü.
Lan hakem Ya hakem topun önüne geçti ya.
Yürü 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 yürü. Siktir et, yürü, devam et devam et. Konuşma konuşma yürü.
Ya arkada
Adam gibi orta lazım şimdi.
Sıklaziye Allahu Ekber ya.
Ya Allah!
Al oğlum. Var şunu. Var şunu. Yürü.
Ah git. Ah git. Hadi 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 hadi.
At at dışarı dışarı.
Lan bomboş lan bomboş.
Allah seni belanı vermeye, dışarısı var ya.
Arka bomboş bomboş.
Böyle açık mağaza ya.
Ya kardeş arka bomboş.
Açık büfeydi ya.
Kurban olayım bomboş Icardi. Lan Allah çarpsın penaltı atacak şekildeydi ya.
Aha at artık.
Lan at artık at.
Gol!
Penaltı.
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 Şükür şükür şükür.
Penaltı. Penaltı.
Şükür Allah'ım şükür ya.
Korner mi? Penaltı oğlum, ne korneri?
Penaltı lan penaltı. Penaltı.
Penaltı, penaltı.
Penaltı yüzde yüz.
Penaltı.
Yüzde yüz yüzde yüz.
Oğlum sevmeyeceğim.
Icardi.
Bir, bir bekle bakayım, bekle bakayım, bekle.
Sen. Penaltı.
Ayağa değiyor, ayağa vuruyor, ayağa vuruyor.
Penaltı.
Ayağa vuruyor.
Penaltı.
El, el yoksa penaltı verecek.
elli yok.
El de yok. Ayağa da vuruyor, penaltı.
Penaltı. Yüzde yüz penaltı.
Tamam.
Tamam yüzde yüz penaltı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Güzel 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 güzel. Allah'ım.
Sıkıntı yok aslanım benim.
Allah'ım nasıl? Allah.
Offside yok değil mi orada? Yok herhalde, offside de yok.
Offside de. Ulan o da şansı oldu ha. Vallahi billahi.
Vallahi şansı göte bana şansı oldu, yemin ediyorum sana.
Şansa penaltı kazandı. Bari değerlendirelim. Ne oluyorsa olsun atalım.
Hadi oğlum.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Sezonun önemli penaltılarından ha.
Vallahi gol olsun. Önemli mi önemli ben bilmiyorum.
Hadi Icardi.
Direkt direkt santraya koşun oğlum. Sevmek yok. Direkt santra. Direkt santra. Hadi oğlum. Daha dakika seksen oğlum. on dakika var. Vallahi maç da döner. Icardi bırak oğlum.
Hadi atıyorsun dönüyoruz hadi. Vamos vamos.
Hadi oğlum. Sen eskiye biz deli evladım. Hadi oğlum be. Ya Allah.
Icardi.
Bismillah. Mauro Icardi.
Dön.
Dön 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 dön.
Dön dön. Dön. Dön.
Santra santra.
Dön. Dön. Dön.
Santra. Beklemek yok. Santra. Direkt santra.
Deniyoruz deniyoruz.
Sevmek yok. Yürü yürü yürü.
Sakin ol. Sakin. Sakin. Döneceğiz.
Aslanım benim be.
Döneceğiz. Ben ikinci golü attıktan sonra sevineceğim.
Oh be.
Şimdi sevinmiyorum.
Oh be.
Ben birbirini kabul etmiyorum.
Yürü.
iki bir.
Allah bir bir ben de kabul etmiyorum hiç.
iki biri istiyorum. iki biri. iki bir.
Hemen hemen hemen. Hemen santra yaptır hemen. Sevinmek yok bu gole. Yürü. Aha. Boşluk var.
Geldi. Ananı ama çevir artık şu topu, çevir be.
Allah Allah. O kadar boşluk var. Adam ayağına at.
Allah'ım yarabbim. Bak iki tane forvet içeride, bir tane de sol açık içeride. Topu içeri atamıyoruz ya.
Orta geldi.
Topu içeri atamıyoruz ya. Geldi, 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 geldi.
Gol! Allah nasıl kurtardın sen onu?
O siktir. O siktir.
Ana! Şaka mı lan o?
Oğlum okuttunuz mu, ne yaptınız lan?
Ya boğazımda tükürük kaldı.
Ananı lan ol artık, ol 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 artık ol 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 ol.
Allah var ya bana kalp krizi geçirttireceksiniz. O top geçse.
Allah'ım kaçana bak.
Ana! Davinson sen ne cenabet çıktın lan bugün?
Allah'ım çıldıracağım. Icardi bir penaltı daha mı?
Yok oğlum.
<laughs> Geldi, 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 geldi. Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi.
Gol!
Biliyordum, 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 biliyordum.
Gol! Gol!
Ben Batshuayi, Batshuayi biliyorum, biliyorum.
Sapladı! Michy Batshuayi! Michy Batshuayi!
Biliyordum, biliyordum.
doksan Batman!
Batshuayi, Batshuayi.
Sapla!
Yeah. Biliyordum oğlum, biliyordum.
Sen eskiye biz deli aslanım benim be.
Ya. Ya. Ya çok. Oğlum bu son dakikalar var.
Yürü. İşte bu ya. İşte bu kadar basit ya. Öldük öldük dirildik burada, yemin ediyorum var ya.
Michy Batshuayi.
Oha.
Çok güzel gol.
Offside yok değil mi?
Çok güzel gol. Zing. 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 <laughs> Arkadaşlar Batshuayi atıyor.
Golü Batshuayi atıyor değil mi lan? Batshuayi atıyor, Batshuayi.
Batshuayi atıyor.
Yani Davinson olsa zaten şeyden dönerdi.
Çok
Kaleciden.
çok temiz gol.
<laughs>
Şükür attık. Şükür attık.
İşte bu ya, işte bu. Lan bu yağmurmuş lan.
Ay ay ay. Ama ben biliyordum atacağımızı.
Vallahi var ya.
Bak ben biliyordum oğlum, atacağımızı biliyordum lan, ben biliyordum.
Oh. İşte bu ya. on dakikada maçı böyle haşırt indi blackboard diye çevirdik.
Oh, Batman attı. Şükür.
Sen eskiye biz deli aslan benim.
Bak Galatasaray Galatasaray her sezon başı hep böyledir oğlum.
Aşağı da aşağı yesin bak. Bak Galatasaray'ların da aşağı böyle bak bak.
Hep böyle kötü oynarız falan ama kazanırız. Kazanırız. Evet arkadaşlar maç bitti. iki bir kazandık çok şükür, son dakika golüyle almayı becerdik.
Son dakikalarda diye bir dönüş yaptık. Haşırt indi blackboard diye sapladık.
Ama eksiklerimiz var, bunları kapatmamız lazım.
Allah çok şükür.
Oyun olsun, ondan sonra kaçırdığımız pozisyonlar olsun falan.
Evet.
Güzel bir dönüş yaptık ama halledeceğiz inşallah.
Bence de bir geliştirmek bir şeyler. Ya ya şu transferler bir hepsi bir adapte olması lazım. Gelip oynaması lazım.
Aynen öyle. Bakacağız artık ne olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bye bye.